Öğrendin mi öğrenmen gerekeni Akgün?
Ara Halil Sadi'yi.
Gerek yok. Bana söyle, göze batmadan gidelim.
Niye soruyorsun lan babama? Ne yapacaksın?
Soner Bey. Lütfen.
Halil Sadi'yi ara konuşayım. Başkasına konuşmam. Net.
Hoparlöre ver, hoparlöre biz de duyalım.
Halil Bey, Akgün karşımda sizinle konuşacakmış.
Hayırlı sabahlar. Benden istediğini kabul ettim, peşindeyim.
Sonuç aldığını düşünüyorum.
Ya hadi ne söyleyeceksen söyle artık, sabahın köründe diktin bizi buraya, hadi.
Halil Bey, oğlun benim peşimden siteye girmiş. Savcının ailesine musallat olmuş, bulaşmış. Hal böyleyken beni riske atıyor. Operasyonu riske atıyor. Ben bu şekilde çalışamam. Yani devam edemem.
Baba bak inanma sen buna bak. Oyalamaya çalışıyor, zaman kazanmaya çalışıyor.
Sen al oğlunla konuş. Benim ayağıma dolanmasın. Kuyruğumda gezmesin. Basmasın benim damarıma, yeter ya. Yapacağım dediysem yapacağım. Sözüm söz. Ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde bütün operasyon çöp olur. Haberin olsun.
Baba ne olur dinleme şunu. Ben yaptıysam bir bildiğim olduğu için yaptım.
Telefonu Ahmet'e ver.
Dinliyorum Halil Bey.
Şş. Kahvaltı ettin mi? Aç mısın? Hayır, bir ton azar sindireceksin şimdi aç mideye.
Ya Akgün. Öldüreceğim lan seni. Vallahi öldüreceğim. Senin bu kredin nereden geliyor lan? Ha?
Soner Bey, siz İstanbul'a dönüyorsunuz. Telefonunuz açık olacakmış, babanız arayacak.
Ne İstanbul lan? Ne İstanbul oğlum? Ha? Ha? Ahmet Efendi ne İstanbul'u? Senin de defterini düreceğim. Unutma onu, tamam mı? Senin de defterini düreceğim. Dua edeceksin lan.
Alalım Soner Bey.
Çek lan elini. Dua edeceksiniz. Öldür diye dua edeceksiniz bak, yemin ediyorum.
Soner, iyi tatiller. Şş, çok güzel koylar var burada.
Şşş. Sen ne yapıyorsun aslanım? Ha? Bak bir oyun kuruyorsan hayatınla sınarlar seni, haberin olsun.
Oyun oyun yok. Zaman istedim, verildi. O kadar.
Şimdilik istediğini aldın. Ama bak, sakın bir yanlışa düşme yeğenim. Yoksa ikimizi de üzerler, haberin olsun. Senden haber bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.